Ders çalışma isteği nasıl gelir? Evet, bu sorunun cevabı arkadaşlar tüm öğrencilerin merak ettiği bir soru. Peki bugünkü videomuzda size ders çalışma isteğinin nasıl geleceğinden bahsedeceğim. Hoş geldin. Dersimizi izlemeye başlamadan önce hemen kanalımıza abone ol ve tüm eğitimleri ücretsiz izleme şansı yakala. Teşekkür ederiz. Aslında çok basit. 3 tane maddemiz var. Bu 3 maddeyi uygularsak ve bunlara sadık kalırsak başarının ve ders çalışma isteğinin nasıl geleceğini sıkıntısız bir şekilde çözmüş oluruz. Peki ilk maddem ne? Arkadaşlar, en önemli maddelerimden biri. İlk madde şu. Bir hedef belirle. Yani sen bundan birkaç yıl sonra ne olmak istiyorsun? Nerede olmak istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? İşte kendine bu soruyu sor. Eğer ki bu soruya verebilecek bir cevap bulursan, örneğin ben hastaları iyileştirmekten hoşlanıyorum. Ya da ben parayla iş yapmaktan hoşlanıyorum. Ya da ben gezmekten hoşlanıyorum. İşte kendine bu şekilde sorular sorup bu cevapları veriyorsan sen artık bir hedef oluşturabilirsin. Peki bu hedef ne olacak? Hedef işte senin yapacağın meslek, senin okuyacağın okul, senin okuyacağın üniversite olur. Sen önce kendini tanı, kendine bu soruyu sor ve ne yapmak istediğini belirle. Örneğin bir senaryo üzerinden gidelim. Ben ne olmak istiyorum? Mühendis olmak istiyorum. Sorun çözmek istiyorum ve bir şeyler oluşturmak istiyorum. Matematiksel hesap yapmalar seviyorum. O halde ben mühendis olmalıyım. Kendine böyle bir hedef belirle. Eğer ki kendine böyle bir hedef belirlediysen şimdi ikinci maddemize geçebiliriz. İkinci maddemiz şu. Hedefime ulaşmak için yöntem bulmalıyım. Ne demek bu? Yani ben mühendis olacaksam neler yaparak mühendis olacağım? Hangi aşamaları tamamlayarak mühendis olacağım? Neler söyleyebiliriz bu konu hakkında? Birincisi, ders çalışmalıyım, öyle değil mi? Matematiğimi geliştirmeliyim. Fen derslerini geliştirmeliyim. Bunlara ağırlık vermeliyim. Bunlarla alakalı çalışmalıyım, testler çözmeliyim, denemelere girmeliyim. İşte bu şekilde kendine bir yöntem oluşturursan ne yapacaksın? Bu üç ayağın ikisini başarmış olacaksın. Ve bana kalırsa şimdi bahsedeceğim birazdan üçüncü madde en önemli madde. Bu madde arkadaşlar yönteme sadık kalmak. Yani sen bir hedef belirledin. Güzel, mühendis olmak istiyorsun. Ne yaptın? Yöntemini belirledin. Çalışacaksın. İşte kendini zorlayacaksın, geliştireceksin, araştırmalar yapacaksın. Yöntemin bu. Üçüncü basamakta da işte bu hedefine ve yöntemine sadık kalacaksın. Arkasında duracaksın. Yani bugüne kadar yaptıklarının Her zaman devamını sağlayacaksın ta ki hedefe ulaşıncaya kadar. İşte arkadaşlar, bu üç maddeyi başarılı bir şekilde uygulayabilirseniz hem ders çalışma isteğiniz gelir. Çünkü bir hedefiniz var. Bu hedef sizi motive edecek sürekli. Hedefe ulaşacaksınız. Hem de o hedefe ulaşmanın verdiği tatmini, doygunluğu yaşayacaksınız. Bugünkü motivasyon videomuzda size ders çalışma isteğinin nasıl geleceğini söyledik. Bunun hakkında konuştuk. Eğer ki bu videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve Hocam Burada kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.